Hepiniz ders çalışma günüme hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben iyiyim. Bugün sizlere bir ders çalışma günlüğü çekiyorum. Artık kanalımın bu şeyleri yayınlayacağım. Ben arkadaşlar kahvemi yaptım. Programı yapıp hemen derse geçeceğiz. Şimdi oturdum masa başına. Kafadan bir planlama yapıyorum. Ben birkaç tane föy bitireceğim. Elektrik ve manyetizmadan birkaç test çözerim. Paragrafın ritmiyle çok arayı aç. Bu arada denemem gösterdim mi? Ben gerçekten bu denemeyle uğraşıyorum bir zamandır. Şöyle göstersem bile bence yeterli olur. Yarışmaya gönderdik bunu. Yarışmadan geri dönüşlerimi bekliyorum. İnşallah birinciliğimi alırım da gelirim karşınıza. Şimdi programlamadan başlıyorum. Benim programı yapacağım. Daha sonrasında başlayacağım. Ben programımı yap... Onu da çok salak durdum. Neyse. Ben programımı yaptım. Bir tık sinir krizi geçirmiş olabilirim. Çünkü bu eleman burada düzgün yazarken ajanda düzgün yazmadı. Sıkıntı yok. Sakinim gayet.
Madem ki beni sevmiyorsunuz, istemiyorsunuz, ben de kalmam burada.
Ben geçireyim sizi.
Hayret şey ya.
Şimdi haftan hemen başlıyoruz çalışmamıza. Yanlışlıkla kronometreyi sıfırladım. Biraz kendime sinir oldum olsun. 20 soru paragraf çözdüm. Sadece 3 yanlışım var. Onlara hemen bir analizini yapacağım ve fizik çalışmaya geçiyorum. Ben şimdi analiz yapacağım değil mi? Ben bunu çözemedim. <laughs> Artık Perşembe günü edebiyat hocama soracağım. Öyle yani. How could I hate her? She's such an angel. Yine bugün 3 Aralık ve yine sweet alamadık. Olsun be. Artık bir dahaki sene <laughs> belki o da. Bir içeri gidip geleceğim. Şimdi o zaman paragrafı kapatıyorum artık. Bitti çünkü. An angel. Ay ağzıma takıldı. Header açacağım şimdi. Gerçekten bir şey değil mi? Ne latte, ne white mocha, ne pumpkin spice. Hiçbiri. Bak aşırı genç ağzından konuştum biliyorum ama gerçekten abi hiçbiri şunun kadar zevk vermiyor bana ya. Abi americano demeyeyim, filtre kahve. Başka bir şey. Şeker yok, süt yok, kalorisiz. Abi mükemmel bir şey.
Aşığım ya, aşığım. Şimdi fizik kaynağımız Ace yayın. Gözüme soktum. Çok uğurlu gelmedi, neyse. Altuğ Güneş'ten konu anlatım diyeceğiz diyenler, kabul edenler. Kabul edilmiştir. Ben şimdi Altuğ Güneş'ten konu anlatım dinleyeceğim. Şeye bakarım. Fonksiyonlar 4'e bir bakarım. Ondan sonra artık yatarız. Erken kalkalım yarın belki sabah çalışırız. 1 saat 11 dakika fizik çalıştım. Konu anlatımı dinledim. Soru çözdüm. Fonksiyon dinleyeceğim. Bir mola verdik. Şimdi devam. Günaydın, günaydın, günaydın. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bugün günlerden çarşamba. Sodamı aldım, kahvaltımı yaptım. Erken kalktım saat 9.30, yani bir saattir ayılmaya ve hazırlanmaya başladım. Yani aşırı modum yerinde. Güzel bir sabah uyandım. Şimdi paragraf çözeceğim. Görüşürüz. Başlıyorum ben çalışmaya artık. Siz böyle koyalım. <laughs> Ya ben bu video formatını çok seviyorum. Bakar mısın kamera ne kadar güzel duruyor orada. Bir overthinking sana gitmedim değil, neyse.